ne oldu? Ne kadar çok bebek niye ağlıyor ya Gel gel niye ağlıyorsun Ağlama benim güzelim Senin karnın acıdı ne oldu Sen dur bir daha söyle

çamaşır makinesinde Barbie'lerin kıyafetlerini yıkacakmış ama bebeklerin biri karnı acıkmış, birinin uykusu gelmiş, birinin karnı ağrıyormuş ve en çok acıkan sensin galiba bebeğim değil mi? Oho ne yapacağız sen dur peki ya benim de işlerim var bir bulaşık yıkatmadınız bana ama sürekli beni çağırıyorsunuz bakın bakın hareketlere bakın evet mutfağın epey dağılmış makyaj masan da dağınık ne yapacağız? Hı? iyi Mecburen toplayacağız ama benim de işlerim var. Çok sinirlendim. E çok sinirlendim. Bu bebekler hepsi seni mi bekleyin? Tabii ki yani sorumluluklarını alacaksın. Karnacıklıysa yemek vereceksin. Senin karnacıklığına ben sana nasıl yemek veriyorum? Ama bunu arıyorlar sürekli. Ben kızıyorum şimdi. Aa, kızma ya. Tamam ben o zaman sana yardım edeyim olur mu? Tamam o zaman. Bak bak bak. Hemen anlık değişime bakar mısınız? arkadaşlar? bak. Hiç ağlamadı. Ağlamadı çünkü salıncak da sallanıyor. Nasıl sallanıyor gösterelim gel. E, salıncak da sallanırsa tabii ağlamaz. Keyfi yerinde çünkü. Ha, Aç bakalım da, düğmesini. Da. Hı. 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 Bakın arkadaşlar, bu hiç ağlamıyor diyor. Ağlamaz tabii sallanan bebek ağlar mı? Hı. Bak, kafası da sallanıyor. Kendisini de sallıyor. <laughs> ağlamaz. Peki ya benim için. Ya. Aa yine başladı ağlamaya arkadaşlar. Ay benim güzelim sen de yere böyle mi yatın? Emeklemeye mi çalışıyorsun? Ay duyuyor. Bu çok acıkmış yalnız. Önce onu doyurmamız gerekiyor. Aa benim seni ağlamaya. Şunu Tamam bu bebeğimizin keyfi yerindeyse alıyorum onu. Şöyle kenara koyuyorum. Bu kalsın sen dur ağlamıyorken. Şimdi senden ne yapıyorsun? tamam çıkartma düşüreceksin kızı. Bıraksana niye rahatını bozuyorsun? Hadi. Ha. Ha. Abi Ama ne? ellerini tutmazsa da düşer. <laughs> tamam sallamıyor zaten şu anda. Düşmez o zaman. Aslan duru. Ben dinliyor musun? Playbaby'yi çok aç. Bu bebek de yerlerde emekliyordu, sürünmeye çalışıyordu. Daha eee. küçük bebek. Bir biberon bana istiyorum. Duydun mu? Bu Zeynep'imiz duruyor. Zeynep'imiz Zeynep'i de kenara alayım ben sana yardım edeyim. Gel Zeynep, senin de keşin yerinde anladığım Neyse. kadarıyla. Hah. şöyle anneciğim ama yani bebeklerin acıkmış karnı ağrıyormuş uykusu gelmiş tabii ki bakmak zorundasın yani. Bakıyorum ağrıyor. E demek ki bakamamışız. Bakacağız işte şimdi. Şimdi sen beni dinliyor musun? Biberon nerede? Bak orada, beşin içinde. Biberonu getir. İçine mama yap getir. Aa sinire bakın arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz yani. Öyle değil, öyle değil. Sen önce mama koy onun içine. Koş mama koy. Bak şimdi bebeklerine nasıl bakacağız görürsün. Önce bebeklerine bakman lazım. Ha, bu bebeğimizi şimdi arkadaşlar yakalığını taktı. Bebeğimizin ben şurada beşiği var arkadaşlar. Bu bebeğimizin beşiği bu. Hemen bebeğimizi bak şimdi nasıl nasıl susturacağız. Ağlıyor arkadaşlar bebek. Ağlama ağlama tamam. Ağlama sen. Ha. Şimdi seni böyle yatıracağım. Senin maman geliyor tamam mı? Tamam mı? Ağlama sen. Çok acıkmış. Oh. Çok acık. Aa, aa. i̇yi ki bir işin var ya. Ben sana böyle yapıyorum. Hadi. Pişş, pişş. Hadi sen de topla hadi. Aa Dura, özür dilerim. Kral de yemek hazırlaman gerekiyor. Kral de hazırla sonra işlerine bak tamam mı? sonra bak tamam mı? Tamam getir o zaman tabağı koy yedireceğim ben. Ah ya ah bu kadar bebeği var. Ben gene bakıyorum ya. Ya gördün mü? Bu kadar basit bak. Bir biber olmamayı içti arkadaşlar. Karnı acıkmış bebeğim. Bak içerken salladım. Nasıl uyudu? Canını acıkmadan şu yakalarını da çıkartayım ben. Oy Ay benim güzelim acıkmış ya. Acıkmış nasıl acıkmış? hıh gel bakalım. Senin güzel üstünü de örteyim. Sen güzel uyu bakalım. Bak Duru gördün mü? Bak. Bak hiç umrunda ama Asel Duru'nun? Kıray yemek hazırlıyor şimdi. Gel bakalım seni de kaldırayım yerine. Ay Kıray Bey'e ağlamadan hemen yemeğini yedirseydik arkadaşlar. uyu bakalım orada. Öykücüğüm senin de karnın mı ağrıyor? En sen yapıyorsun? Ay ya iyi ki geldin. Başım şişti biliyor musun? Ay dur nasıl sinirlenmiş gördün mü? Görmez olur muyum? Hiç sesim çıkmıyor farkındaysan. Evet çok farkındayım. Gerçekten çok yorulmuş. Bütün işleri birikmiş ama. İşlerinin birikmemesi için ne yapması gerekiyor? Planlı bir şekilde yapması gerekiyor ya. Evet çok haklısın. Allah. Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz sen de hadi uyu dinlen biraz karnın aç Yok yok yedim ben iyi yedim sabah biraz dinlensem iyi olur gerçekten. O değil o uyuyacak. Biz Cry Baby'ye yedireceğiz. Cry Baby ağlıyor Aa, şu an emziği olduğu için. Ama, Hı. ama anne ben, ben, ben eyalet almıştım. Ama Cry Baby aksiyonlu biz Cry Baby'ye yedireceğiz. <laughs> ay bebek uyanacak dur getir çabuk getir çabuk. Ay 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 ay. <laughs> tamam dur dur. Yeni uyuttum bebeği daha Daha yeni uyuttum Şuraya mı yatırsam da yedirsek dur Hı? Hı? Yedir bakalım Ben sana tabağı tutayım Al, Yedir de uyutalım onu da ya Başım şişti ya Gerçekten Senin de şişti mi başın? Evet Tamam bağırma bebek uyuyor Toplayacaksın mutfağını Hadi güzel karay bebeği doyur bakalım Oo, bak nasıl yiyor gördün mü acıkmış çocuk. Sen de böyleydin dur bebekken. Sen de karnın acıktığı zaman bağırmaya başlıyordun. Ben işlerin birikti diye hiç sen gibi yapıyor muydum böyle? Aa, bak Ela dinleniyor. Bebeğimizi yatırdık, uyuttuk, doyurduk. Zeynep orada. Öykü'ye şimdi bir ilaç vereceğiz tamam mı? Öykü, Öykü'nün karnı ağrıyor demedin mi sen bana? Bir yaş var, da var. Evet, çorup verelim de yatıralım tamam mı? Bu da var. Tamam, peki aferin sana. Çok Evet, Çok şimdi açma. bakalım doymuş mu benim tatlım. <laughs> ay Afiyet olsun güzelim benim. Gel sen Ela'nın yanına yat da ben ikimizi bir sağlayayım bakayım. <laughs> <laughs> Gel bakalım şöyle yat bakayım Ela şu yana. Aferin sana. Aferin Çok ses yapma tamam mı? İkisi uyudu. <laughs> uh, Uyudular. Evet öykü şurup getirdin mi? Bakayım şurubuna. Ay. Pembe de. Pembe. Pembe, pembe ilaç mı? Su getirmemişsin ama ağlar şimdi. Bir de su getir hadi. Hı, tamam. öykücüm pembe ilaç, ilaç, tatlı ilaç tamam mı? Al bakalım. Al al al. Dur. İçirdin mi? Ha su ver hemen su ver. Su ver. Pembe ilaç, tatlı tatlı. Tamam ama su ver. Herkes sevmeyebilir. Hadi. Tamam. Biraz ilaç da vereyim. İlaç verdin. Çok ilaç verilmesi kötü bir şey. İ i̇ki tane. Sen bana beyaz ilaç veriyorsun ya. Ama sen sadece pembe ilaç. Ben sana hem beyaz veriyorum hem kırmızı veriyorum. Değil mi? Kırmızıdır. Kırmızı beyaz. da kırmızı da verecektim ver. Hı -hı. Hı -hı. Tamam. Kırmızı Hı -hı. biraz acıydı. Sus. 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 Heh, hadi al. Onu da Hı -hı. Ay Sanki çocuk doyuruyor. Bu kadar ilaç verilmez. Hı -hı. Ver, verir misin artık Öykü'yü? Öykü'yü de götüreceğim beşiğine. Gel bakalım Öykü. Ne kadar çok abarttı Duru ya böyle. Sen şimdi işlerini yap da Duru. Ben seni göreyim. Heh. Şunun altına şöyle koyalım. Hah al işte ne var sanki ya ne kadar büyüttün bağırdın o kadar ah yazık ah, uyuyor evet sen de bu dağınık mutfağını makyaj masanı bir hapi şekilde topla bakalım artık ben de daha ne yardım edeceğim sana ay bu yeşil çimin üzeri de çok dağılmış yeşil çimini toplarım istersen şey, efendim yeşil şeyi tamam ama gelip bakacağım buraya sana tamam mı tamam. Bak, bak şimdi burası böyle karman çorman. Gelip bakacağım sonra nasıl toplamışsın diye. O perdeleri de çıkartmışsın. Zaten o perdelerden ne istiyorsun hiç anlamıyorum da ben seni yani. Bak bak bak. Önce perdeyi taksaydın. Neyse arkadaşlar bakın burası dağınık. Mutfak dağınık. Mutfakta burayı toplayamadığı için Duru biraz önce delirdi. Ben ama hemen idare ettim. Durun bunları da bu ara şey Ela ile sana koymuştum. Gördün mü bunları? Elayla sen takarsın diye koymuştum bunları oraya. Tamam mı? Tamam. Bana olur. Tamam. Perdeyi yapamıyorsan bırak ben hallederim. Tamam mı? Sen mutfağını topla. Heh. Evet. Şu çimi ay arkadaşlar çimin üstüne bakar mısın? Ne kadar dağılmış. Hemen ben burayı da düzenleyeyim. Tamam mı? Şu bebeğimizin de keyfi yerinde bebeğimizi de kaldıralım. Aa, çimi düzeltmeden önce Barbie'lerin çamaşırlarını da kurayım da ben. Dur ütüler sonra. Ha? Benim çalışmamdayım. O zaman gel tamam çalıştır da çalışsın o hadi. Çalışsın sen sonra işine dön. Hı. Tamam çalışsın çalışsın. Kapatma hemen çalışsın. Makineyi de çalıştırdı arkadaşlar. Şimdi onlar yıkandıktan sonra dur yiyecek onları. Ben de şurayı düzenleyeyim bakayım. Ay bakar mısınız ya? Gene o kadar dağıtmamış da bu buranın çatısı nerede mesela? Çok merak ediyorum. Nereye koydu oranın çatısını? Allah'ım makine de bitti. Dur işlerini bitirsin de sonra halleder onları ütüler yani. Ütü de yapamam yani bir zahmet. Değil mi Duru? Şunu şöyle içine koyalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım karavanı. Hmm. Nerede bakalım senin kedin? Al kedinin içerisi. Hmm. Evet. Şimdi burada ne varmış? Duru parkın üst çatısı nerede? Bilmiyorum. Nereye koydun? Dolabın içine mi koydun? Niye dolabın içine koyuyorsun? Niye koyuyorsun onu? Ne, ne demek bulamıyorum? Nereye koydun? Aa, bulman lazım onu ama. Tamam neyse bakarız şimdi. Kim bilir nereden çıkacak arkadaşlar. Siz de bu kadar dağıtıyor musunuz oyuncaklarınızı? Doğru sabah burayı aslında çok güzel toplamıştı biliyor musunuz? Ama dayanamıyor. Gene dağıtmış. Topladığı zaman da çok güzel topluyor ama şimdi yani. Hmm. Burada okul eşyalarımız var arkadaşlar. Burada okul eşyalarımız var. Burada karavan oyuncağımız var. Şurada parkımız var. Parkımızın çatısını durup bulacak. Çocuklarımız var. Burada abi, efendim. videomuzu çekmiştik. Bunları soralım mı istemişler? E sor tabii ki. Karavan videomuzu izlediniz mi arkadaşlar? Sen de sordurun. Arkadaşlar Kalabende yolumuzu işledim mi Ama orada mu? Bir de lootu kabı olsa e, indirir, mi? <laughs> ya arkadaşlar Duru soruyor size duydunuz mu? Karavan videonuz, videosunu Duru'nu izlediniz mi izlemediniz mi? Merak ediyor aslında Duru. Yorum yapsınlar mı sana izlediler mi izlemediler mi diye? Evet. Yes. Hı. Yes lütfen tamam. Arkadaşlar izlediyseniz söyleyin bakalım izlediniz mi? Ben de merak ettim şimdi. Evet, şimdi parkımız orada, karavanımız burada, okulumuz e, Deniz Kızı Deniz Kabuğu evimiz. Şurada bir evimiz var arkadaşlar. Minki ve hayvan dostları nereye koyalım Minki ve hayvan dostlarını? Şöyle biraz daha eve yakın, yanına çantasını. Evet. Böyle bunların Hayvan dostlarının arabasını, bebek arabası. Hayvanlarını böyle koyalım. İleride park var, parka falan giderler belki. Merhaba. Evet. Şimdi buraya da yataklarını koyalım arkadaşlar. Şöyle mamalarını da önlerine koyalım. Evet. Sonra şurada da mama kutusuyla tara var. Onları içine koyalım. Dolorola'nın ayakkabısı buraya karışmış. Şuraya atalım arkadaşlar. Evet burayı hallettim. Sen dur Sen ne durumdasın? Hı? Ay kendi işimi bıraktım resmen arkadaşlar. Akşama iptal hazırlığı var. Ama gelmişim burada Asel Hanım'a. Oo, pek bir güzel olmuş ya bayıldım ama bunların burada ne işi var yanlışlıkla koydun galiba Hı, alalım bunları buraya evet arkadaşlar Duru burayı da halletmiş ben şimdi perdesini takacağım elimde kamera olduğu için tek el yapamıyorum çok güzel toplamış mutfağını evet burası tamam perdesi takılacak sadece makyaj masasına geçti Aser'cim Bak bakalım bana. Burası daha değil, şimdi böyle evet önce arkadaşlar boşaltıyor sonra düzeliyor. Bana bak bakalım bir. Benim yapabileceğim bir şey var mı daha? Yok. Evet, ee, ne var? Da ay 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 bir de ütüyü ay bana hiç ütü verme valla. O zaman mavi bir de toplu. Aa akşama iftar hazırlayacağım. Benim de işlerim var ama bir sürü işini hallettim. Beni bırak ben gideyim ya. O zaman yok. Küçüyen mi bana? Yok. Tamam o Hayır. zaman Barbie evini... Ay ay Uyuyor uyuyor. Bana dokunma. Tamam o zaman ben ütülerini de yaparım. Ama Barbie evini toplama. Tamam mı? Uyuyor salladım onu Arkadaşların gördü. Ütülerini yapacağım. Tamam. yapacağım tamam mı? <laughs> Nasıl yani gideyim mi? Anlamadım ben. Benim de işlerim var çünkü. Ne yapsak? O zaman Barbie evini sen topla. Ben Barbie evine hiç girişmek istemiyorum. Ütülerini yapayım o zaman. Tamam ütüleri yapana kadar sen de topla. Gösterelim mi orada neler var arkadaşlara? Belki merak ediyorlardır. Bir gösterelim bakalım neler varmış. Evet o saatleri biraz önce gösterdim. Onları Ela ile Duru'ya getirdim. Hmm, makası var. Siz bir düzenle bakalım nasıl düzenleyeceksin. Bak Parfüm şişenin biri buraya yere düşmüş. <laughs> al, al bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Aser Duru düzenleyecek. Bakalım nasıl düzenleyecek. Düzenlemesini beğenecek misiniz bakalım? Oo, oh, güzel boşalttı. Boşaltayım. Tamam, onları çıkartma istersen. Zaten takıların yeri orası. Hayır, Bir tek yüzü al oradan. Boş. Oho burası çok uzun sürecek arkadaşlar. Düzelttikten sonra ben size tek tek göstereyim ne var ne yok diye. Hepsini indirdi çünkü yere. Bakar mısınız? Gideyim de şu ütüleri yapayım o zaman. Sana da gerçekten bir sürü hazırlığım var arkadaşlar ya. <laughs> ah, ah, ah açtık gel bakalım. <laughs> Dağılmış tabi. Niye bu kadar dağıttın? <gülüyor> <gülüyor> Heh. Evet arkadaşlar çamaşır sepetimizi aldık çamaşırlarımızı. Şöyle Barbie'nin bir şapkası var hemen. Of. Oh. Ütüledim. Evet. Şimdi şöyle de bir güzel elbisemiz var. Bunu da ütüleyelim. Vallahi sen duru. Ben iftar hazırlarken sen de bana yardım edeceksin. Duydun mu? Anlaştık. Neyi? Aa, hep aklı fikri yemekti. Bak bak bak. Dondurma yerken mi yardım edebilirsin? Evet. Gerçekten ben iftar hazırlığı yardımı diyorum. Bana diyor ki dondurma yerken yardımcı olabilirim. İftardan sonra dondurma yiyeceğiz. Tamam. Söyleyelim babana alsın gelirken. Tamam Aselduru. Ütü işi de tamam. Sepetimizi de şöyle koyalım. Çamaşır makinesi kapatalım. Barbie'leri ulaştırırsın Barbie evini toplarken. Tamam mı? Sen ne alemdesin bakayım. o tek tek koyuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben burada size neler var bir yandan göstereyim. Sendiz anneciğim hepsini yerine. Sendiz ben dizerken göstereyim. Şurada fırçaları var. Hatta ben sana vereyim, sen koya yerine beraber hadi. Ah, oh, ah oh, analık. Gördünüz mü? Gene yardım ediyorum yani. Çantayı Çantaya öyle mi koydun? Ha. Şurada maske fırçaları var arkadaşlar. Parfümleri var. Şu parfümleri şöyle al bakalım. Bunları da al. o parfümleri oraya mı koyuyorsun? Onlar yedek mi? Ha yedek parfümleri oraya koyuyorsun. Anladım. Bak bunu böyle koyalım istersen. Parfümleri düşürüyor o çanta çünkü. Yedek parfümlerini yerine başka yere koyuyor arkadaşlar bir sürü yedek parfümleri var mı kızım? Hayır bu parfüm değil. Bu ne? Ha saç fıs da var. Tamam. Hayır, Saçını kolay taramak için değil mi? Bu banyo fıs Ay Banyo fıs fıs. Şu burada, rengine bakın peki. Burada şey açık mı? Hmm, tamam hadi bunları da al. Hmm. Bunu göstermeliyiz. Neyi göstermeliyiz? Ben, ben veriyorum ya sana zaten göstere göstere veriyorum haniciğim. Burada da hanımefendinin lol bebekli bir nemlendiricisi var. Dudak nemlendiricisi. Burada tarakları, <laughs> şunlar yüzük. Bunlar da hep aynı yere neden, koyuyorsun. Galiba. Neden neden dudaklarımı siliyorum sürekli biliyor musun? Neden? Çünkü çünkü dudakların kap kap kırmızı olmasın diye. Hı, kurumasın diye arkadaşlar ben size söyleyeyim. Evet şimdi Duru bunları da yerine koyacak. Sonra Barbie evini toplayacak. Burası bu şekilde mutfağa. Bebeklerimiz uyuyor. Çamaşırları hallettik. Ütüledim. Evet sen dur. Arkadaşlar söyleyeyim ki istediğim bir şey var mı anneciğim? Evet. Söyle bakalım hadi ben de gideyim işlerimi yapayım ya. <laughs> Videolarımızı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Allah bir kaza yaşadık. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.